Fikirhane kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yusuf hocamızla birlikte serimizin devam videosuyla yeniden karşınızdayız. Evet, bir tanrı tasavvurunu artık kafamızda oturttuk. Şimdi bu ilah dediğimiz zatın neden İslam dinindeki Allah olduğundan bahsediyorduk. Bir gerekli bir, bir mukaddimeyi yaptık geçen videoda. Şimdi hocam bunun biraz pratiğini yapalım. Eleme usulü devam edelim inşallah.
Tam zaten bir önceki videoda aynı şeylerden bahsettik. Ama sadece bilgi yönlü kaldığını hissettim önceki videonun. Burada pratiğini yapacağız. Yine bilgi biraz nakıs olacak. Çünkü önceki videodaki bilgilerin hepsini buraya aktaramayız tekrardan. Uzun şey sürer. Çok da fazla pratiğini yapamayız. Bir önceki videodan farklı pratik olacak. Ama bu pratiği dinlemek için önceki video izlense daha iyi olur gibi geliyor. Ama izlenmese de yine aynı bilgileri eksik bir şekilde vereceğimizden dolayı faydalı olur diye düşünüyorum. Bu videodaki eleme sisteminin bize kazancı bundan yüz yıl sonra veya elli yıl sonra karşımıza çıkan modernitenin karşısında çıkarttığı tanrıları eleme olacak. Yani bizim karşımıza tanrı getirecekler. Yeni bir tanrı ürettik veya yeni bir tanrı bulduk bilim sayesinde. Bu tanrıya inanın dediklerinde bu tanrının irade sıfatı var mı? İlim sıfatı var mı? Kudret sıfatı var mı? Teker teker sorgulayacağız. Ki zaten hepsi bir zatta bulunamaz. Sonradan çıkmış bir zatta bulunamaz. O zatın kadim ve beka olması lazım bulunabilmesi için. Burada da ona değineceğiz. İslam'ın en güzel yönlerinden bir tanesi de aklı ve ruhu birlikte alıyor. Yani ne aklı boş bırakıyor ne de ruhu boş bırakıyor. Ruhumuzu besleyecek ahlaki yönleri bize telkin ediyor. Aklımızı besleyecek düşünme yöntemini de bize telkin ediyor. Bize metotlar veriyor. Ondan sonra nasıl düşüneceğimizi, nasıl sorgulayacağımızı, nerede ne soracağımızı, nasıl sorular soracağımızı, boş yere soru soramayacağımızı bize bildiriyor İslam yani. Yani biz burada İslam'ın aslında ne aklı ihmal eden kör bir inanç sistemi olduğunu ne de ruhu ihmal eden soğuk bir felsefe türü olduğunu anlıyoruz.
Eyvallah.
Ya bu videoda daha çok şu kimselere cevap verilmiş olacak. Ben İslam'a inanırdım veya İslam'ın bahsetmiş olduğu Allah'a inanırdım ama diğer dinlere de bakmam lazım. Diğer tanrılara da bakmam lazım. Hangi tanrının doğru olduğunu nereden bileceğim ben? Yani aslında burada şunu diyebiliriz. iki kere ikinin dört ettiğini bilmemiz için beş etmediğini, altı etmediğini, yedi etmediğini bilmemiz gerekmiyor. Biz bakarız ve çıkan sonucu diğer sonuçlara ihtimal vermeden o sonuca tabi oluruz. O, tamam bu sonuç doğru deriz. Burada da aynı şekilde bu sayacağımız ve saydığımız bütün sıfatlar zaten bir zatta varsa o zat gerçek ilahtır. Diğer ilahlara bakmaya gerek yok. Tamam bakacaksan İslam dinine mensup olursun. İslam'ın bahsetmiş olduğu Allah'a tabi olursun. Ondan sonra diğer dinlere bakacaksan yine bak, zaten İslam o diğer araştırma yöntemlerinden uzak dur demiyor sana. İslam düşünmeni emrediyor habire. Ondan sonra okumanı emrediyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Ondan sonra efela ya'kilun efela tezekkerun ayet-i kerimelerinde olduğu gibi. Burada ben İslam'a girdim, diğer dinleri araştıramam veya diğer tanrılara bakamam gibi bir şey oluşmasın insan içinde. Saygı çerçevesi içerisinde tabii ki de bakılabilir bütün araştırma yöntemlerine.
E, tabii ki İslam sonuçta hoşgörü dinidir yani.
İlahta aklen bulunması zorunlu olan sıfatlar. İlk başta ilah Kadim ve beka olmak zorunda. Yani yokluktan varlığa çıkmayacak, hep varlığını devam ettirecek ve varlıktan yokluğa da çıkmayacak. Yine aynı şekilde hep varlığını devam ettirecek. İki ihtimalle de, yani yokluktan varlığa çıkma ihtimalinde bir tanrıya ihtiyaç duyması veya bir ilaha ihtiyaç duyması gerekiyor. Yine varlıktan yokluğa çıkmasında da aynı şekilde bir ilaha ihtiyaç duyması gerekiyor. Çünkü ikisi farklı şeyler, farklı alanlar. Bu alanlara girip çıkabilmek için ya kendinden yüce bir zata ihtiyaç duyacak ya da o alana geçtikten sonra kendisine bir acizlik meydana gelecek. Bu Allah'ta da veya nasıl tanrı türüne inanılıyorsa artık onda var ise zaten ona inanılmıyor. Onun gerçek ilah olduğunu söyleyemeyiz, düşünemeyiz.
Yani bir ilah düşündüğümüzde, aklımızda bir ilah canlandırdığımızda böyle bir şeyin mümkün olmaması gerekiyor. Yani acziyet olan bir ilah bütün yaratılmışlardan acizdir zaten. Bunu daha önceki videolarda görüşmüştük sizle.
Ya o yüzden çok da fazla uzatmıyorum. İşte bilgi yönü biraz eksik kalacak dedim ya. Brahma gibi Hinduizm tanrıları eleniyor. Çünkü kendi tanrılarının habire bir dönüşüm geçirildiğini, ondan sonra varlıktan yokluğa çıktığına, sonra dönüşümden sonra tekrardan varlığa çıktığı düşünülüyor. Ondan sonra Roma tanrıları aynı şekilde. Ondan sonra Mısır tanrıları, Ra, Osiris gibi. Bunlar habire farklılık gösteriyor. Bir tanesi güneş tanrısı. Ondan sonra güneş battıktan sonra o tanrı şekil değiştiriyor. Başka bir evreye gidiyor. Sonra gece aynı şekilde farklı bir tanrı oluyor. Ve bazı felsefi tanrı kavramları aynı şekilde sonradan var oldu veya bir dönüşüm, evrim geçirildiği düşünülüyor. Ondan sonra tanrı olduğu düşünülüyor. Burada da bu tür tanrılar eleniyor. Yani her şeyde, sıfatta bütün tanrıları teker teker eleyemeyeceğimiz için belli başlı meşhur olan tanrıları örnek vereceğiz. Onun kıyasını yapacağız aslında. Yani İslam bunu da yapıyor bize çok fazla. Bütün her şeyi anlatamayacağından dolayı bize belli başlı edille-i şer'iye göndermiş. Ne bunlar? İcma, kıyas gibi mesela. Kur'an'da her şeyi tek tek bahsetse zaten milyarlarca ciltli kitap olurdu. O yüzden bize kıyas yöntemini veriyor.
Aynen, bunu da konuşmuştuk önce.
Ondan sonra ilah mutlak olarak irade sahibi olmak zorunda. Yani hiç kimsenin etkisi altında kalmadan veya hiç kimsenin duasının tesiri altında kalmadan kendi iradesiyle bir şey yapmak istediğinde onu yapacak. İlah da bunu düşünmek zorundayız. Ya burada elenen tanrı da daha çok Türklerin yanında Tengri inancı oluyor. Ya bu Tengri inancı son on beş yirmi yılda daha fazla yaygınlaşmaya başladı. Muhtemelen dizilerden ve filmlerden dolayı biraz Türkler etkisi altında kalıyor.
Tabii son dönemde bir de milliyetçilik hareketleri etkili olmaya başladı. Milliyetçilikle beraber Tengri inancı da biraz hortlamış oldu açıkçası.
Ya bu aslında biraz da şeye benziyor. Müşriklerin, Peygamber Efendimiz zamanındaki müşriklerin kendi tanrı inançlarına benziyor. E niye siz o tanrılara inanıyorsunuz? Çünkü bizim babalarımız, atalarımız onlara inanıyordu. E şimdi ben bir adama sordum, sorduğumda sen niye Tengri inancına inanıyorsun diye. Adam diyor çünkü benim atalarım Tengri inancından geliyordu buraya. E zaten İslam bizi uzak tutuyor bundan.
Aynen.
Atalarınızın, babalarınızın inandığı inançtan uzak durun.
Yani
İslam doğru din olarak geldi ve ona inanmaya devam edin. Ya burada da aynı şekilde bize akli ve nakli deliller sunuyor. Buna rağmen biz hala Tengri inancına inanırsak veya inandırılırsa çevremiz veballi olmuş oluruz. Bunun önüne geçilmez. Ya bir de Tengri'nin şu şekilde olduğu inanılıyor. Mesela belli başlı ruhlar var. O ruhlarla Tengri arasında bir bağ var. O yüzden evren, alem bir düzen içerisinde, bir denge içerisinde ilerliyor. Ya burada o Tengri ruhlara bağlanıyor aslında. Demek ki ruhlar olmasa bu Tengri bir düzen kuramayacak. Evrenle hemhal olamayacak demek ki. Ya şurada bir bardak var mesela. Bu bardak masaya bağlıysa biz masayı çektiğimizde bardak da gelir. Bardak da çıkar oradan. Eğer Tengri ruhlara bağlıysa biz ruhları aldığımızda Tengri'nin bir anlamı kalmıyor. Tengri de ortadan kaybolmuş oluyor. Birinci mantıksızlık burada. Ondan sonra ikinci mantıksızlığa geldiğimizde insanlar dua ediyor. O duadan dolayı Tengri iradesini değiştiriyor diye inanılıyor. Yani o Tengri insanlara kıyamıyor. Kıyamadığı Olmadığından dolayı o insanların duasına göre kaderi değiştiriyor veya başka şeyleri değiştiriyor şeklinde inanılıyor. Ya burada o zaman şu olmuş oluyor. Alt kademe tarafından yönetilen bir patron düşünün. O patron ne kadar verimli çalışabilir ki? Burada aynı şekilde ilaha o atfedilmiş oluyor. Diyorlar ki
Burada adalet sıfatından bahsedemeyiz ama. Yani adil olmaz bu. Çünkü senin istediğin şey benim belki de işime gelmiyor. Yani sen dua ediyorsun işte şu olsun diye ama benim işime gelmiyor.
hem adaletten bahsedemeyiz hem de iradeden bahsedemeyiz. Kudretten de bahsedemeyiz. E çünkü Tanrı'nın iradesi o kula göre değişiyorsa başka biri kendi irade, kendi duasına göre başka bir şey isteyecek dediğin gibi. O zaman da adaletsiz oluşmuş olacak. Veya ikisi birbirine zıt şeyler istiyorsa Tanrı ikisine zıt şeyleri nasıl yaratacak evrende? Birbirine iki zıt olan şey evrende kaosa yol açar. Ya burada aynı şekilde hem burada iradeden hem de kudretten dolayı Tengri inancı da elenmiş oldu. Üçüncü olarak ilah mutlak kudret sahibi olmak zorunda. Eğer ilahın mutlak kudreti olmazsa evreni düzgün bir şekilde yönetemez. Mesela biz burada baktığımızda İskandinav tanrıları var. Loki, ondan sonra Thor gibi.
Of, Odin.
Ya bize yıllarca filmlerde, dizilerde izletilen tanrılar aslında. Yunan mitolojisi çökmeye başlayınca bize tekrardan yeni kahraman üretiyorlar. Bu kahraman tanrı mesafesinde görülüyor. Ondan sonra insanlar yavaş yavaş evet böyle tanrılardan varmış, biz bunlara inanabiliriz. Ya burada hem antropomorfik bir tanrı inancı var. Sonradan var olmuş bunlar. Hem de bunların mutlak kudret sahibi yok. Çünkü abi taht kavgası yapıyorlar. Hangisi güçlü? Yani güçlü olan zaten direkt otorite sahibi olur. Güçlü olmayanlar arasında çatışma çıkar. İki tarafta güçlüyse o zaman iki tanrının varlığından bahsedilir. Ki burada vahdani sıfatını o iki tanrı elenmiş olacak.
Aynen öyle.
Ondan sonra satanizmin inancında olduğu gibi şeytanın tanrı olduğu düşünülüyor. Şeytan eğer mutlak kudret sahibi ise niye binlerce yıldır tanrıyla savaş içinde, ilahla, Allah'la savaş içerisinde?
Veya niye iyilik diye bir kavram var?
Bizzat kötülükse kendisi iyilik kavramını yok etmesi lazım ortadan.
Yani
Veya çok çok, çok güçlüyse ilahı ortadan kaldırıp kendisi ilah olması lazım. Ki zaten bir zatın ilah olduğunu söyleyebilmemiz için o zata bakarız. O zatın kendisinin ilah iddiası var mı diye. Şeytanla bu zamana kadar böyle bir ilah iddiası olmamış ki. Zaten başta Hazreti Allah'a tabi olmuş. Ondan sonra Allah-u Teala Hazreti Adem'e secde emrettikten sonra şeytana bir baş kaldırma oluyor. Ondan sonra isyan ediyor. Tamam, bu isyan belki fiillerden dolayı Allah'ın karşısında bir tanrı olarak gözükse bile dediğim gibi mutlak kudret sahibi olmadığı için bir ilah olamaz. Eğer mutlak kudret sahibi ise niye bunca yıldır hala sürünüyor yani denir. Dördüncü olarak ilahın mutlak ilim sahibi olması gerekli. Eğer ilah ilim sahibi olmazsa, yani neyin ne sonucu doğuracağını bilmezse iradesi ve kudreti de bir işe yaramamış oluyor ilahın. Çünkü irade ve kudret de ilme bağlı. Eğer ilim düzgün bir şekilde işlemiyorsa irade ve kudret de olmamış oluyor. Burada yanılabilen ve hata yapabilen bütün tanrılar elenmiş oluyor. Çünkü ilah hata yaparsa evrende bir düzen oluşmaz. Ha bir de kaos içinde yaşamamız gerekir. Şu anda baktığımızda da kaos yoksa evrende düzenin varlığını gösteriyor. O düzende ilahın varlığını gösterir bize. O ilahın da Allah olduğunu gösterir. Çünkü bu zamana kadar saymış olduğumuz bütün sıfatların hepsi Allah'ta vardı. Tam diğer tanrılarda olsa bile bir sonraki sıfatta başka tanrılar da eğlenecekler. Nihai noktada Allah'tan başka ilah kalmamış olacak. Antropomorfizmin inanmış olduğu tanrı inancı da aynı şekilde. Tanrı'yı insan biçimde düşünüyorlar. E, insan hem sonradan var olmuştur, hem kayboluyordur, hem mutlak irade sahibi değildir, hem mutlak kudret sahibi değildir, hem de ilmi yok. Yani geçen de bilgi yöntemlerini saymıştık. Tam bir şekilde bilgi edinmenin yolları vardır. E bu ilah bu şekilde bilgi ediniyorsa bilginin bütün yöntemlerine ulaşamıyor zaten. Ya bütün sıfatlar da eleniyor aslında.
E tabii.
Biz burada getirmiş olduk.
Bu bütün sıfatlarda eleniyor. Şimdi sonradan var olmuştu. İsterse on bin yıl yaşasın gene bir sonu var. Öldürülebilir olduğunu gösterir. Öldürülebiliyorsa sonu var demektir. Zaten başı da var sonu da varsa hadistir. Her türlü eleniyorlar yani.
Beşinci olarak ilahın hayat sahibi olması gerekli. Eğer ilah hayat sahibi olmazsa bundan önceki saydığımız sıfatların hiçbiri o ilahta toplanamaz. Eğer o ilahta toplanamıyorsa biz zaten o zata ilah diyemeyiz. Ya burada da panteizm, deizm gibi tanrı inançları eleniyor. Çünkü panteizmde doğa tanrı olarak düşünülüyor. E doğa, bakıyoruz doğaya canlı mı? Canlı değil. Canlı değilse bunda diğer sıfatlar var mı? Yok. Veya deizme baktığımızda tanrı evreni kurdu, bıraktı diyor. Burada evreni kurup bıraktıysa ve gittiyse veya öldüyse veya göç ettiyse nasıl inanılıyor tam olarak? Ne yaptıysa onda bu sıfatlar var mı diye bakılır. Onda bu sıfatlar yoksa zaten o da elenmiş olur.
E tabii ki yani.
İlahın hayat sahibi olması zorunlu. Ondan sonra put inançları aynı şekilde. Yani bir puta bakıp o putun ilah olduğu düşünülüyorsa, yani şu anda var hala günümüzde bu devam eden, özellikle Hindistan gibi kesimlerde bir tek hayat sıfatından dolayı elenmiş oluyor. Çünkü aciz. Yani hayat sahibi olmayan bir kimse aciz olmuş oluyor. Buradaki hayatı da bizdeki gibi ruh ve beden oluşumu olarak düşünmeyin. Bizdeki gibi ruh ve beden olursa zaten diğer sıfatlardan dolayı elenmiş oluyor. Deistler ve panteistler etkisiz tanrı tasavvuru yaptığından dolayı onların söylemiş olduğu ilahlar da eleniyor. Mesela panteistler doğanın tanrı olduğunu söylüyor. E biz doğaya baktığımızda cansız olan doğada kudret, ilim, irade sıfatları var mıdır? Yoktur. Bu sıfatlar yoksa eğer bir zatta o zat nasıl yaratıcı olabilir ki? Yani yaratıcı olması için bu sıfatların onda bulunması gerekli.
Aynen.
Veya deist inancına baktığımızda Tanrı evreni kurdu, bıraktı, gitti diyor, öldü veya ortadan kayboldu. E ortadan kaybolan bir tanrının iradesi, kudreti var mıdır? E şu an hala nasıl var oluyor bir şeyler?
E bir şeyler nasıl hala amaca uygun?
Yani düzen, düzen kurulup bıraktıktan sonra takip edilmeyen düzen zaten çöker. Evren için aynısını söylemek zorundayız. Eğer evren takip edilmezse bir ilah tarafından şu an evrende kaos alır götürür. Hiçbir şeyden bahsedemeyiz.
E zaten o yüzden kaosu savunuyorlar ya. Hani kendi şeylerine bir kanıt bulmak için, inançlarına kanıt bulmak için evrenin kaotik olduğunu iddia ediyorlar. E bu sefer evrene bakıyorsun. E gerçek anlamda, mutlak anlamda bir kaos yok yani. E kaosun olmadığı yerde de tutup bunu konuşmak anlamsız.
Mantıksız oluyor. Ondan sonra ilahın tek ve bölünemez olması gerekli. Eğer ilah tek olmazsa, yani sıfatları aynı şekilde başka bir zatta olursa zaten bunun akli sorunlarını bahsetmiştik. Akli çelişkilerini bahsetmiştik bir önceki videoda. O zaman akli sorunlar çıkacak ortaya. Yani ilahın tek olması gerekli. Sıfat hususunda, yaratma hususunda ve zatı hususunda. Eğer iki ilahtan bahsediliyorsa o ilahlar her türlü bir çatışma halindedir. Çatışma halinde olan ilahlar da evreni tam olarak yönetemez. Burada elenen en büyük tanrı inancı da Hristiyanlık olmuş oluyor. Çünkü teslis inancına inanıyor. E, baba, oğul, kutsal ruh üçlemesi tam bir tanrıdır. E peki bunlar güç olarak bir midir? Hayır değillerdir ama tam tanrıdır. E nasıl oluyor o zaman bu?
Yani burada da Aklen bir muhale düşüyoruz. Yani doğrudan birin üç olduğunu iddia ediyorlar aslında. Bu daha kötü.
Ya mantıksız bir şey yani. Adam o kadar hesap yapıyor, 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 yapıyor. üç. Sonuç üç. Sonuncu olarak ilahın yaratılmış hiçbir şeye benzememesi lazım. Sıfat hususunda yani tamam benzeyebilir ama ilahın kudretiyle kulun kudreti bir değildir. Kulun kudreti sınırlı. Kulun kudreti her şeyi yaratamaz. Kulun kudreti sonradan var olmuştur. İlahın kudretinde böyle değil. İlahın kudreti ezeli, sonradan var olmamıştır ve istediği her şeyi yapmaya kadir. Sınırı yok. Ondan sonra cevher olmayacak. İlahta cevherlik bulunmayacak. Cevherlik çünkü bir mekanda bulunmaya gerekiyor veya ilah cisim de olmayacak. Cisim olan bizzat cevherlerle bitişik olacağından dolayı her bir cevhere ihtiyaç duyuyor demektir. İhtiyaç da acizliği getirir. Araz olmayacak. Araz cevhere ve cisme muhtaçtır var olmak için. Eğer ilah araz olursa yine aynı şekilde cevhere ve cisme muhtaç olmuş olacak. Bizim gibi zamana tabi olacak. Eğer zamana tabi olursa zamanın kurallarına tabi olur. Zamanın kurallarında ilk kural ne? Öncelik ve sonralık ilişkisi. Öncelik ve sonralık varsa bizatta o zatın kadim olduğundan bahsedemeyiz. Çünkü araya öncelik ve sonralık giriyor. Kadim dediğimiz şey sonsuz bir şekilde devam edecek. Bundan bahsediyoruz. Eğer bu kulda olursa da bir teselsül meydana geliyor. O yüzden vacibi vücut bizatta bulunması gerekli bu kadimlik sıfatının. Ve son olarak yaratılmışların tabi olduğu hiçbir fizik kuralına tabi olmayacak. Eğer fizik kurallarına tabi olursa fizik kurallarında ilk başta öncelik ve sonralık var. Sonra da deney var. E deney sadece madde için yapılır. Zaten biz bir şeye madde diyorsak az önceki saymış olduğumuz hiçbir şey o madde bulunmamış oluyor. Yani ilah direkt elenmiş oluyor.
Aynen öyle.
Yani modern tanrıların getirmiş olduğu hiçbir tanrı inanılması gerektiği bir tanrı inancı değil aslında. Bunu görmüş olduk. Yani nihai noktada bunu diyebiliyoruz rahat bir şekilde.
Evet, bu şekilde videomuzu sonlandıralım. Bu videomuzda da bahsetmiş olduğumuz sıfatlardan ve eleme yöntemlerinden dolayı neden tasavvur ettiğimiz ilahın İslam dininde işaret edilen Allah olduğuna vurgu yaptık. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Ve Allah'a emanet olun. Artık Allah'a emanet olun diyebiliriz. Çünkü bir inanç sistemi oturdu zihnimizde.